Canlarım, hepinize yeniden merhabalar demek istiyorum. İnşallah kısaca lotus çiçeği ile ilgili bir okuma yapalım istedim beraberce. Daha önce yapmadığımız bir okuma olacak ama bu kısa okuma eminim gönüllerinize farklı bir lezzet, farklı bir ışık getirecek diye düşünüyorum. Öncelikle lotus çiçeği ile ilgili kısa birkaç bilgi vermek istiyorum. Lotus çiçeği yağmur ormanlarında yaşayan bitki türlerine verilen bir ad ve yaprak yapısı oldukça değişik. Üst kısımlarında nano sivrilikler var ve bunlar yapışmayı önlüyorlar. Su dahil olmak üzere her türlü düşünün, küçük yabancı partiküller ne olursa olsun hepsini bir şekilde üzerinden kaydırıyor ve üzerinde hiçbir şeyin tutunmasına izin vermiyor. Ve lotus çiçeğindeki bu özellik yeni geliştirilen teknolojilerde de kullanılmaktaymış canlar. Lotus çiçeği Budizm ve Hinduizm'de de çok yaygın olarak kullanılan bir sembol ve daha çok mükemmellikle bağlantılı olarak kullanılıyor. Lotus çiçeğinin 5 farklı rengi var. Her rengin bir anlamı var. Beyaz lotus saflığı, pembe lotus aydınlanmayı, kırmızı lotus sevgiyi ve tutkuyu, mavi lotus bilgiyi ve bilgeliği, mor lotus ise bazı kültürlerde maneviyatı temsil ederken en çok da Budizm'de en önemli öğreti sembolü canlar. Evet, lotus çiçeği ile ilgili kısa bir bilgi verdik. Ama bu bilginin yanında bir de Buda'nın bir oturuş pozisyonu var ki buna da lotus pozisyonu deniyor. Ve bu pozisyonda bacaklar çapraz bir şekilde, dik bir şekilde gövde bir oturuş. Neden bu şekildeki bir oturuşa Buda'nın lotus pozisyonu denmiş? Yani oturuşa bu isim verilmiş olabilir diyebiliriz. Buda bir sözünde şöyle bir ifade kullanıyor. Bir nehirden geç ama suyun ayaklarına değmesine izin verme. Çok enteresan bir söz, tekrar etmek istiyorum. Bir nehirden geç ama suyun ayaklarına değmesine izin verme. Kaf ve nun tezgahıyla dokunan bir alemde yaşadığımızı ve kün emriyle anda olanın zamanda görünür olduğunu, bu hayal aleminde var olduğunu, var gibi göründüğünü ifade etmeye çalışmıştık. Ve nun eğer Hadsiz olursa ne oluyordu? Hadsiz olursa ateş olup yakıyordu. Ve nun aslında bir mürekkepti. Hokka arşsa nun da onun içindeki mürekkepti. Ve o mürekkeple de ne yapılıyordu? Belki de Levh-i Mahfuz'un içerisindeki bütün yazılar yazılıyordu. Ve anda aslında kalem yazdı, mürekkebi çoktan kurudu denir. Zaman düzleminden bakıldığı zaman tabii ki. Yoksa Miraç'ta Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem öyle bir noktaya ulaşıyordu ki orada kaza ve kader kaleminin cızırtılarını işitiyordu. Yani an içinde zaten yazıyordu kaza ve kader kalemi. Konuyu dağıtmadan lotus metaforuna geri dönelim istiyorum. Lotus çiçeği suda yaşayan bir çiçek ve yapraklarıyla ilgili ne ifade ettik? Hiçbir şekilde suyla ya da herhangi bir yabancı partikülle bulaşık olması mümkün değil. Üzerinde hiçbir şey barındırmıyor. Ama enteresan bir şekilde suda yaşıyor. Ama suyun ona dokunmasına hiçbir şekilde izin vermiyor. Aynen Buda'nın sözünde olduğu gibi nehirden geç ama suyun ayaklarına değmesine izin verme. İşte lotus çiçeğine o su, yani onun melekesi hadsiz bir şekilde asla dokunamıyor. İnanılmaz bir farkındalıkla, andan bir bilinçle belki zamanda suyun tam da üstünde ama aynı zamanda da o suyun yakıcılığından son derece uzakta inanılmaz bir farkındalıkla yaşamını devam ettiriyor lotus çiçeği. Biz bunu günümüze getirecek olursak az önce attığımız videonun da paralelinde belki de dalgalara kanmadan, kesrete aldanmadan, dualite alanına, çokluk algısına düşmeden inşallah, suyun üzerimize ateş olarak bulaşmasına izin vermeden, evet bu dünde kalacak olan rüyada olmak ama bilinç olarak da o derece bu suyun ötesinde hiç ıslanmadan o tekliğinin farkında olarak belki de bir zihin algısında bu rüyaya aldanmadan inşallah farkındalıkla, her dem dipsiz bir farkındalıkla çiçek açmak ve tanıklık noktasında saf farkındalıkla alemi seyre dalabilmek. Evet canlar, bu da o pozisyonda sabit bir şekilde duruyordu ve ayaklarına suyun değmesine asla izin vermiyordu. Evet, sudaydı, suda yaşayan bir bitkiydi. Bütün varlığını sudan alsa da suyun kendisini boğmasına izin vermiyordu. Ayaklarla yürürüz, alemde hareket ederiz, varlık buluruz. Firavun da Musa Aleyhisselam'la kavminin geçtiği o kuru yoldan ne yaptı? Belki de Nun'u hadsizce sahiplendiği için boğuldu ve boğularak ne yaptı? O canı teslim etti ve firavun oldu. Yani hükmeden oldu. Yani ne yaptı? Malikiyet hissiyle cehennem manalarını kuşandı. İnşallah lotus çiçeği gibi su üzerinde suyun varlığıyla hayat bulup suyu sahiplenmeden yaşamak hakiki talipli olan canlara nasip olsun diyorum. Ve hepinizi canı gönülden, en en derinlerimden, kendimden zerre kadar ayırmadan çok çok seviyorum. Selametle kalın inşallah.